Videoya geçmeden önce hesap.com.tr'den kısaca bahsetmek istiyorum. Whiteout Survival'da güvenli ve ucuza Frostar alabilir ve hesabınıza anında yükleyebilirsiniz. Ayrıca site üzerinden hediyelere kayıt olarak buradaki ödülleri kazanabilirsiniz. Herkese merhaba arkadaşlar, Gen 3 rehberine hoş geldiniz. Öncelikle şunu söyleyeyim. Videoya beğeni atmayı, yorum atmayı ve paylaşmayı unutmayın. Direkt Gen 3 rehberini anlatmaya başlayayım. Kahramanlardan yine başlamayacağım. Gün olarak başlayacağım. 120. günde Gen 3 geliyor. 10-14 gün arasında ileri veya geri fark edebilir. Yani 110 veya 130. günde de gelebilir. Kesin olarak 6 çark sürüyor. Yani 6 kere Mia çarkını çevireceğiz. Karakter de Çarkıfelek karakteri de Mia. 200. günde de ortalama olarak Gen 4 geliyor. Yani toplam 80 gün sürüyor Gen 3. Girişi yaptığımıza göre Gen 3 kahramanı olan Mia'dan başlayalım. Hatta şöyle bir şey de buraya ekleyebilirim diye düşünüyorum. Kahraman sonuna eklenen kahraman Logan. SVS veya buz alanına eklenen kahraman da Greg, yani etkinliklerden aldığımız kahraman da diyebiliriz buna. Greg geliyor etkinliklere de. Şimdi Mia'dan başlayalım. Mia karakteri, yani Çarkıfele'yi döndürecek miyiz? Kimler Mia karakterini almalı? Arkadaşlar 50-0-50 formasyonunu illaki duymuşsunuzdur veya biliyorsunuzdur diye düşünüyorum. Bilmiyorsanız formasyon videosunu izleyebilirsiniz. Mia karakteri kesinlikle 50-0-50'de kullanmamız gereken bir kahraman olduğu için kesinlikle çeviriyoruz. 4 yıldız yapmamız yeterli. İstiyorsanız 5 yıldız da yapabilirsiniz ama 4 yıldız da yeterli. Bizim için sadece yetenekleri ve silahı önemli. Silahını 2-4 yapmanız da aynı şekilde düşük yatırımcı arkadaşlar için yeterli olur. Hiç böyle 8-10 yapmaya çalışmayın. Tabii ki 8-10 olsa birlik saldırısı artar. Ama onun haricinde çok bir etkisi olmuyor. Önemli olan dediğim gibi yetenekleri. Şimdi şöyle bahsediyorum. 50-0-50 oynayanlar kesinlikle alıp 4 yıldız yapıyor düşük yatırımcı arkadaşlar. Balina veya çok fazla elmasım var diyorsanız da 5 yıldız yapabilirsiniz. Onun haricinde 60-40 oynayanlar Mia'yı almıyor. 50-20-30 oynayanlar da kesinlikle Mia'yı almayacaklar. Balina veya köpek balığıysanız bence Mia karakterini alın. Çünkü her türlü köpek balıkları da rally, taretlere rally açan insanlar oluyor ve 50-0-50 formasyonunu kullanabileceklerdir. Bu yüzden Mia'yı kesinlikle alıp 4 yıldız yapabilir köpek balıkları. Balinalar da kesinlikle 5 yıldız ve silah 10 yapacaklar. Ayı'dan şöyle bahsedeyim. Ayı da gerçekten çok kullanışlı bir karakter. Ayı hasarını gerçekten çok fazla arttırıyor. Ama 4 yıldız yaptığınızda ben bunun pek etkisini görmedim. Her türlü Reyna ile daha fazla hasar vurduğumu biliyorum. Çok fazla denedim. Ve Reyna 5 yıldız daha fazla hasar çıkartıyor. Ama ben 10-10-80 formasyonu kullandığım için de olabilir bu.
Bilemiyorum bunu. Yani diğer formasyonlarda çok denemedim. Ama Ayı da gerçekten etkili bir karakter. Onu ekleyeyim buraya. Arenada berbat. Arenada Molly kullanın, Mia kullanmayın. O derece kötü. 4 yıldızsa kesin bunu yapın. Çünkü Molly Mia'dan daha iyi oluyor. Ve Mia karakteri gerçekten arenada berbat. Yani bunu arenada kullanacak insanlar bence yoktur. Yani balinalar 10 silahlı tabii ki de kullanabilir. Çünkü silah 10 yaptığı için birazcık güçleniyor. Onun haricinde kesinlikle kullanmamamız gereken bir karakter arenada. Yeteneklerinden şöyle bahsedeyim. Bu yetenekler birazcık şansa dayalı. Birazcık şansa dayalı dediğim yetenekleri de şöyle söyleyeyim. Bizim genlerde en kötü 30 kere savaşlarda tetikleniyor. Çünkü savaşlar uzun sürüyor. Çünkü rally boyutu çok fazla. Yani tur bazlı çalışıyor bunlar. Yani tur arttıkça kesinlikle zaten çalışacaktır ve her türlü 50-0-50'de en iyi mızrakçı Gen 20 gelse bile Mia olacağını düşünüyorum. Şu an Gen 12-13'lerde de hala Mia kullanılıyor çünkü rally açıyorken. Donanımını da şöyle bahsedeyim. Düşük yatırımlı arkadaşlar 4 yaparsa çok iyi olur. Ben Mia'yı 2 yapmıştım çünkü zamanında biz 4 yıldız yapıyorduk. Öyle düşünüyorduk, öyle yaptık. Öyle söyleyeyim yani. Buradaki sefer yeteneği de birlik saldırısı veriyor. O yüzden zaten Ayıda biraz daha etkili oluyor. Onu da ekleyeyim buraya. Ayıda birlik saldırısı öldürücükten daha iyi. Bu videoda bunu da eklemiş olalım. Mia'nın silahı gördüğünüz gibi seferberlik, yani rally açıyorken %15 birlik saldırısı veriyor. Yani savunma değil, saldırı kahramanı. Solo saldırısından da şöyle bahsedebilirim. Gerçekten solo saldırıda çok iş yapıyor. Çünkü yetenekleri hasar çok arttırıyor. Nişancıya da güzel bir buff atıyor. Çarkıfeleği 150 kere çevirmiyoruz arkadaşlar. Çarkıfelek'te geçen video çünkü 120 değil 150 niye çevirmiyoruz veya işte 150 çevirmek daha iyi vesaire gibi şeyler söylenmiş. Kesinlikle 150, 120 kere çeviriyoruz ve sonra bırakıyoruz. Yani her çarkta bunu yaparsak çok rahat bir şekilde zaten 6 çarkta maksimuma getirebiliyoruz. Ki ben Mia'yı az önce söylediğim gibi 4 yıldızla bırakmanızı öneriyorum balina değilseniz. Mia karakteri burada bitti. Ben Greg'e geçeceğim. Logan'a en son bırakacağım çünkü Greg Logan'dan çok daha önemli bir karakter. Greg karakterine geldik. 60-40'da saldırıyorken, seferberlik açıyorken kesinlikle kullanmamız gereken kahraman Greg. 60-40 formasyonu için kesinlikle alınması gerekiyor ve 4 yıldız yapılması gerekiyor. Onun haricinde 50-20-30 veya 50-0-50 gidiyorsanız kesinlikle almayacaksınız. Peki Greg'e 4 yıldız nasıl yapacağız? Ya mitik parçayla yapacaksınız ya da buz alanından kesinlikle 30 ile 40 milyon puan arası varsa basacaksınız, etkinliği kazanacaksınız. Greg'i oradan alacaksınız. Ki Greg'i alacaksınız derken şöyle 4 yıldız yapmak için, onun haricinde almak için zaten buz alanında sadece görevleri yapsanız bile Greg'i açabiliyorsunuz. Sadece mitik parça basmak kalıyor geriye. Greg'de peki nasıl yani 60-40'da saldırıyorken neden kullanıyoruz? Birincisi donanım arkadaşlar. Donanımı göstereyim. Bu arada balinaların kesinlikle silah 10 ve 5 yıldız yapması gerekiyor. Donanımdan bahsediyorken bu da biraz garip oldu ama. Donanımda seferberlik açarsanız birlik sağlığı veriyor. Savunma değil saldırı kahramanı.
Ve şöyle burada gördüğünüz gibi %15 sağlık veriyor. Hadi diyelim işte 2 level yaptık, %5 veriyor. Onun haricinde yetenek de burada sağlık artışı veriyor. 3. yeteneği. Burada birinci ve ikinci yeteneği %20 ihtimalle 3 tur boyunca. Aslında şöyle düşünün. Bir kez çalıştığında %20 ihtimalle 3 tur sürüyor. O yüzden aslında bu yetenek kötü denmez. Ortalama ve iyi bir yetenek denebilir. Çünkü 3 tur boyunca çalışıyor %20 ihtimalle. Yani 10 kere çalışsa 30 kez çalışmış oluyor. Bu yüzden aslında güzel bir yetenek. İkinci yeteneği de %20 ihtimalle 2 tur boyunca çalışıyor. Bu da aynı şekilde 10 kere çalışsa 20 kere çalışmış oluyor. O yüzden bu yetenekleri asla ben kötü diyemem. Ama bu yeteneği hem de silah ikisinin birden kombinasyon olarak sağlık vermesi gerçekten çok güçlü yapıyor. Ve 60-40'da gerçekten bir saldırı için vazgeçilmez yani. Kesinlikle Greg kullanacaksınız. Greg'de bahsetmem gereken bir şey daha var. Arenada gerçekten güçlü arkadaşlar. 60-40'ı birazcık arenada rahatlatan kahraman olarak aslında gelecek. Yani 60-40'da oynuyorsanız Greg kesinlikle zaten bu yüzden de alabilirsiniz. Hem arenada rahatlatıyor hem de zaten saldırıyorken sizi rahatlatacak bir karakter. 60-40'da solo saldırı yapıyorken de Greg kullanacaksınız. Yani en güçlü piyade mızrakçı, bir de Greg kullanıyorsunuz. Gerçekten solo saldırı atıyorken de çok fazla işe yarıyor. Onu da buraya eklemiş olalım. Bütün her şeyi de söyledim. Şimdi geldik Logan'a. Düşük veya orta yatırımsanız Logan'ı zaten kesinlikle atlıyorsunuz. Onu baştan söyleyeyim. Yani video sizin için orta yatırım veya düşük için bitti. Balina arkadaşlar kesinlikle 10 yıldız yapıyor. Hatta size şöyle söyleyeyim. Burada silahını göstereyim bütün balina arkadaşlar için. Savunmada birlik savunması veriyor. Yani %15 arttırıyor. Bu tabii ki silah seviyesine göre ama balinalar zaten %10 pardon 10 yapacaklar ve buradan %15'lik bir buff alacaklar savunmada. Şöyle söyleyeceğim. Logan'ın sefer yetenekleri öyle muazzam ki anlatamıyorum. Yani savunmada gerçekten zaten aşırı güçlü. Ama bence bu sanki ileriki genlerde savunmada kullanılabilir mi diye şu an videoda düşündüm. Belki balina hesap bulursak deneyebilirim. Onun haricinde Logan hakkında söyleyecek pek bir şey yok. Direkt balina karakteri arenada güçlü, seferde savunmada güçlü. Saldırı açıyorken tabii ki de daha güçsüz çünkü Geronimo ile saldırı atıyoruz Gen 3'te. O yüzden sadece savunmada güçlü, arenada güçlü, solo saldırıda güçlü. Ne diyecek pek bir şey yok Logan hakkında. Ya Logan karakterini biraz hızlı anlatıyorum çünkü balinalar için çok fazla kişi veya insan alamayacak. O yüzden böyle anlattım. Aslında ben bunu yeteneklerimi bir balina arkadaşla deneyebilirim veya bir abiyle. Artık bilmiyorum kim varsa. Bakalım. Gen 3 rehberi bu kadardı. Logan <laughs> birazcık kısa sürdü diğerlerine göre ama gerçekten söylenecek bir şey yok Logan'da. Balinaları alacak, 5 yıldız silah 10 yapacak. Bitti, bu kadardı. Yani <laughs> aslında tam anlamıyla böyle. Çünkü Gen 4'te farklı kahramanlar geliyor ve farklı kahramanları daha değişik şeylerde kullanacağız. Bunu da Gen 4'te anlatacağım. Büyük ihtimal 2 gün sonra da Gen 4 videosu gelir bu videoyu izledikten sonra. Kanala abone olmayı, like atmayı, beğeni atmayı ve hype atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz.